Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün ekru bir renkle karşınızdayım. Alize Angora Gold simli ipim. Tığım 4 numara, her zaman kullandığım tığım 1.60 milim hanımlar. Şöyle çok kolay, hemen yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği çok güzel bir model anlatacağım hanımlar. Şöyle ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim, tuttum. 1, 2, 3 zincir çektim, ipimi doladım, tuttum, zincire batıyorum. Şöyle trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zincirimle beraber 7 olması gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet hanımlar. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben sadece model anlatımı olduğu için bu kadar yeterli. 3 zincir çektim, dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlar yapıyorum. Şöyle model anlatımını yapacağım. Herhangi bir ölçüm yok hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz hanımlar. Astar kullanarak bebek yünü bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek yelekleri, bebek jileleri de kullanabilirsiniz hanımlar. Şöyle ben birkaç sıra bu şekil bana yetecek kadar yapacağım hanımlar. Ben trabzanlarımı yaparken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız, henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen, verdiğim emeklerinin karşılığını alabilmem için. Diğer sosyal medya hesaplarımda da takip etmek isterseniz Instagram'da, Pinterest'ten, TikTok'tan Ayşe'nin El İşi Dünyası, YouTube ismi, Facebook grubum Ayşe'nin El İşi Dünyası hanımlar. Pinterest'ten de ayrıyeten Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz. Şöyle ben bana yetecek kadar bu şekil trabzanlarımı yapayım hanımlar. Geleyim sonra beraber siz de yapın, beraber modelimizi kuralım inşallah.
Evet hanımlar, şu kadar yaptım, benim için yeterli. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. İlk trabzanın içine giriyorum. Şöyle pardon, kenara 4 zincir çekiyorum. Şöyle trabzan 1, aynı yere battım. Buraya 2 trabzan. Şu araya batıyorum. 3. trabzanımı zincirle beraber 4. trabzanımı 1 2 3 4. Diğer trabzanın içine girdim. 5, aynı yere battım. 6 ve araya battım. 7 tane şöyle kenar trabzanı yaptım hanımlar. İpimi doluyorum. 2 kere ipimi doluyorum. Hiç zincir çekmeden 1 2 boş atlıyorum. 1 2 boş atlıyorum. 3. bakın 1 2 boş bırakıyorum. 3. trabzanın içine giriyorum. Şöyle ikişer ikişer çekiyorum. 2 kere doladım. Aynı yere battım. 2 2 2 çektim. 1 2 3 zincir çektim. İpimi iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Aynı yere tekrar battım. İkişer ikişer çekiyorum. İpimi iki kere doluyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi iki kere doladım. 1 2 boş bırakıyorum. Üçüncüne içine giriyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. Trabzan 1. Aynı yere battım. 2 1 2 3 zincir, iki kere ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2 trabzan, 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. 2 kere doladım. 1 2 tane boş bırakıyorum. Üçüncüye giriyorum hanımlar. 3 zincir, 2 kere doladım. İkişer ikişer çekiyorum. 2 trabzan, 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Aynı yere yine 3 2 trabzan. İpimi iki kere doladım. 1 2 boş bıraktım. Üçüncüye batıyorum.
1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Aynı yere tekrar batıp 2 trabzan. 1 2 3 zincir, 2 kere doladım. Aynı yere batıp tekrardan ikişer trabzanlar, iki trabzanlar yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 üçüncüye giriyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. 1 2 atlıyorum. Şu 2 ile 3'ün arasına şöyle giriyorum hanımlar burada. Şöyle ara boşluğa batıyorum. Trabzan yaptım. Trabzan içine giriyorum. 1 2 tane trabzan içine tekrardan şöyle kenara batıyorum. Toplam 4 tane trabzan yapıyorum buraya hanımlar. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. 1 2 3 4 zincir dönüyorum. Bir kere doluyorum, 1 ikinciye batıyorum. Şöyle 3 seferde çekiyorum. 1 2 2 zincir çekiyorum. Şöyle 2 3 zincir çekiyorum. Şu boşluğa atıyorum sık iğne olarak. Şöyle sabitledim. 1 2 3 zincir, diğer boşluğa. 1 2 3 zincir, şu araya, ara boşluğa şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, zincirin içine sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 zincir, diğer zincire. 1 2 3 zincir, şu ara boşluğa. 1 2 3 zincir, zincirime. 1 2 3 zincir, diğer zincirime. 1 2 3 zincir, şu ara boşluğa hanımlar.
1 2 3 zincir, zincirin içine sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir, şu ara boşluğa. 1 2 3 zincir, zincirin içine sık iğne. 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Kenar trabzanlarımı yaptım. 1 2 3 4 zincir dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı yaptım. İpimi bu sırada tek doluyorum hanımlar. Tek doladım, şu zincirin içine giriyorum. Şöyle yine üçlü trabzan yapıyorum ama tek doluyorum. Şöyle iki tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum diğer zincirin içine. Aynı yere tekrar battım. İkinci trabzanım. Bir zincir çektim, ipimi doladım diğer zincirin içine. Yine iki trabzan buraya, bir zincir, ipimi doladım diğer zincirin içine hanımlar. Şu çektiğimiz üçer üçer zincirlerin içine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir, iki trabzan. Bu şekil sıra sonuna kadar bu şekil gidiyoruz hanımlar. Şuraya da iki tane yine yapıp kenar trabzanlarımızla devam ediyoruz. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar bu şekil geldim. Şimdi döndüm. Burada bir iki zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın birinci kutucuğuma değil ikinciye tam ortaya denk gelen. Bakın şunun ortasına batıyorum.
Şöyle bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu boşluğa, şuraya değil şu boşluğa, şu tepeye araya gelecek şekilde şuraya sık iğne olarak zincirimi sabitliyorum hanımlar. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Buna değil, tam ortaya denk gelecek trabzanımızın tepesine bakın. Şu ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir. Bakın şu ara boşluğa denk gelecek yere bakın, tam üstüne sık iğne ile şöyle sabitliyorum zincirimi. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Yine bakın tam tepeye, ortaya denk gelecek trabzanımızın tepesine. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir. Şu ara boşluğa denk gelecek yere bakın. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım tam tepeye. Birinci değil ikinciye. Trabzanın tepesine. 1, 2, 3 zincir. Trabzanlarımıza denk gelecek tepe, tam trabzanımızın tepesine. Kenar trabzanlarımız bunlar hanımlar. Burada iki tane zincir çekmem lazımdı. 3 tane çektim. Siz iki tane çekin hanımlar. Sökmek istemiyorum artık. 1, 2, 3, 4 zincir dönüyorum.
Şimdi modelimizin ilk sırasına geldik hanımlar. Trabzanların üzerine kurduğumuz için yuva yapmadık ilk sıramızda. Bakın yuva yapmamıştık burada. Burada yuva yaptık. Şimdi bir iki kere doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. İkişer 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 kapatıyorum. İki kere doladım yuvamın içine. 1 2 3 zincir, iki kere doladım, aynı yere battım. Birinci sırada yaptığımız işlemin aynısı artık. Hiç zincir çekmiyorum, ipimi doladım diğer yuvanın içine. 2 trabzan, 3 zincir. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekil gidiyoruz hanımlar. Ben bunu sıra sonuna kadar böyle devam edeyim. Geleyim. Evet hanımlar, şöyle geldim. Sıramı tamamladım, döndüm. 1 2 3 zincir. Zincirimin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Diğer zincirin içine sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Şu araya sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir. Araya sık iğne ile sabitliyorum. Bu da bu şekil gidiyor yine hanımlar. Aynı şekilde biz sonraki sırada şu aradaki ikili trabzanlarımı yapacağım. Ben bunu da tamamlayayım. Sıra sonuna kadar bu şekil gideyim. Üçer üçer zincir çekip sabitliyoruz. Onu da yapayım. Diğer modelimizi de beraber, diğer sıramızı da beraber yapalım inşallah. Evet hanımlar, şöyle zincirimi tamamladım bu sıramı da. Burada bir tane zincir çekmek istiyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. Şöyle bir kere doluyorum. 3 seferde çekiyorum. Trabzanımı iki tane trabzan, bir zincir yaptım. Diğer zincirimin içine giriyorum. 1 2 trabzan, bir zincir. Diğer zincirin içine girdim. 1 2 trabzan, bir zincir. Diğer zincirin içine girdim. 1 2 trabzan, bir zincir.
Bunu da bu şekil hanımlar. Bu sıramız da bu şekil. Bir sonraki sırada yine şu yuvalarımızı yapacağız. Modelimi biraz ilerlettim. Bir iki model daha yapayım. Tam ortaya çıksın. Son haliyle birazdan karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelimi ilerlettim. Gerçekten modelim çok güzel. Çok da kolay bir model. Gördüğünüz gibi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.